Evet arkadaşlar, yeni bir süper bir adventure videosuyla karşınızdayım. Bugün Ra'nın şu Mısır'daki onun şey içine girip orayı bitireceğim. Yani çalışacağım. Ben orayı bir kere bitirdim arkadaşlar. Sizin için bir daha bitiririm. Hemen oraya bir gidelim. Şöyle. Arkadaşlar, böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de hangi oyunu oynayacağımı yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, burada şifresini gösteriyorum. Üstten bak. Şu alttaki yerde üstte böcek olacak. Şu böcek. Diğerinde de şu dur. Şu bu kuş olacak. Bu şifremiz bu. Bunu yaparsanız gördüğünüz gibi açılıyor. Arkadaşlar, bir de sanırım bu Ra'nın gözü. Ben öyle duydum. Yani tam bilmiyorum ama öyle duydum. Arkadaşlar, bir de sesim arada bir böyle gidip geliyor olabilir. Çünkü oynarken elim mikrofonu kapatıyor bazen. Tabletten oynadığım için. Onu da söyleyeyim. Şimdi Astral Tapınak meydan okuması. Girdik. Şimdi direkt ne diyor? Tüm meydan okumalarımızın atalarımız tarafından eski zamanların kraliçe arısı için yaratıldı. Maceraları bir şeyler yaparken görmeye bayılırdı. Öyle diyor dedemiz. Gidelim. Arkadaşlar, ben burayı yapamıyorum. Yani yapıyorum ama öyle şey yani bayağı zor yapıyorum. Ana tek de yaptım.
Şimdi yalan söylemiş gibi olacağım ama yalan söylemiyorum arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru kay. Bu Allah Allah yandık. Daha kolay yerde ölünmez ya. Oo. Şimdi böyle. Heh. Girdim. Çok güzel. Aşağı. Aa, ne yaptım ya? Arkadaşlar ben eskiden şöyle iki kez B A B yapamıyordum değil mi? O ne oluyordu? A B yapınca mı uçuyordu? Hatırlamıyorum ki arkadaşlar, dur. Yani burayı da göstereyim. Sandıkların yerlerini. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta ilk sandığımız burada göbek saldırısı. Buraya geliyorsunuz. Buradan sandığınızı alırsınız. Şimdi buradan böyle tırmandık. Son olarak buradan da sandığınızı alırsınız. Sandıklardan ne çıktığını çok hatırlamasam da onların yerlerini göstermiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi Allah, ne yaptım ya? Buranın ben bir kısa yolunu görmüştüm de çok zor. O yüzden biz gideceğiz. Eyvah. Şurayı bir geçelim. Arkadaşlar böyle oynamama bakmayın. Ben normalde burayı ilk oynayışımda geçiyordum. Ama şimdi böyle bir yeri ikinci kez bitirmeye çalışınca olmuyor. Evet. İlki bitirdik. Şimdi geldik diğerine. Hop. Olmadı. Şimdi burayı hızlıca, zaten yeni gelen şu duvarlara böyle tırmanma şeyiyle çıkın. Arkadaşlar benim böyle yapamama bakmayın. Ben beceriksizim. Yani burası kolay. Benim beceriksizliğim.
Evet. Burası sanırım kolaydı arkadaşlar. Ha şimdi bir diğeri benim hiç alamadığım. Son bir emojim kaldı arkadaşlar. O daha buradaki ya. Alamıyorum arkadaşlar. Bir kere deneyeceğim sizin için. Bakın bir kere. Böyle buradan oraya atlayacaksınız falan. Orada karşıda benim tek alamadığım emoji olan şu emoji alırsınız. Bir tek o kaldı arkadaşlar, alamıyorum. Lütfen yapabilen bana bir ulaşsın, videosunu bir atsın. Hangi tuşlara bastığını da söylesin. Arkadaşlar yapamıyorum çünkü. Bende mi yeteneksizlik var yoksa büyük ihtimalle bende yeteneksizlik var. Çünkü onu alanlar var. Biliyorum. Hatta arkadaşlar ben bir ara o kadar çıldırdım ki gittim videodan izledim nasıl yapacağım diye. Ama tuş takımını söylemedi. İşte şu tuşlara şu sırayla basacaksınız. Görmedim yani. Evet, burayı da şuradan burayı açıyorsunuz. Buradan karşıya uçuyorsunuz. Lava düştü. Bir daha yapalım şunu. Arkadaşlar benim böyle yapmama bakmayın. Ben burayı böyle çok alışmadım yani. Belki siz direkt oradan buraya atlarsınız. Onu bilmiyorum. Ama arkadaşlar ben öyle çok iyi bir oyuncu değilim. Zaten az önceki hareket... Ay dur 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 dur. Tamam. Yanlış tuşlara bastım. Burada arkadaşlar A, B, A, B. Ben arkadaşlar şey yapıyordum. Böyle iki kez zıplıyorlardı ya. Ben deliriyordum, kafayı yiyordum nasıl yapıyorlar diye. Ben iki kez A, B, sonra A tekrar B yapmaya çalışıyorum. Gerçeği o değilmiş. Öyle değilmiş. Arkadaşlar ben şurayı bir geçip geliyorum. Video çok uzun sürme. Geldim arkadaşlar. Bir kamerayı kapattıktan sonra ilk denememde yaptım. Şimdi şuraya gidebilirsiniz. Bak göstereyim arkadaşlar. Şimdi buradan böyle Allah.
Buradan şimdi böyle iki kez basınca olması aha, yanlışlık, dur. Hop, böyle iki kez, sonra buraya, sonra şuraya iki kez bas zıplamanız yeter. Buradan böyle içeri girin. Bu sandığı da alırsınız. Hop. Evet, buradan burayı da açıyoruz. Orası açılıyor arkadaşlar. Hızlıca gidiyorum. Bu ne? Astral kumlarına hoş geldiniz. Biz ruhlar size yardım etmek için buradayız. Arkadaşlar bu videonun şifresini de veriyorum. Gemi. Gemi diyorum. Şifremiz gemi. Buradan. Burada bir çöl tilkisi var. Ruh dünyasına hoş geldin. Ruh taşıyıcıyı kullanarak seyahat et ve yolunu aydınlat. Diyor tilkiciğimiz. Hemen. Burayı da arkadaşlar normal gemi sürer gibi sürüyorsunuz. Şöyle mavi ışıkları takip ederek. Şimdi arkadaşlar şurada merdivende duruyorsunuz. Hemen duralım. Buradan şimdi ilk önce yola bakıyorsunuz. Şimdi yol gördünüz, hemen böyle gidelim. Arkadaşlar oradaki timsah da şey diyor. İşte bu tuşlar, bu tuş falan yolunuzu biraz da olsa aydınlatacaktır diyor. Öyle bir şey diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçen videodaki gibi yine kardeşim geldi. Şimdi buradan yol nerede? Gördüm. Ay hayır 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 ya. Ta gideceğiz. Of.
Ay ya yine mi? Sinir oldum ya. Böyle bir de öyle bir karanlık şeyi yapmışlar ki yani.
Hakikaten.
Çok mekanik çok zor arkadaşlar yani. Ben böyle oynamaya hiç alışık olmadığım için bana zor geliyor yani.
Yani kolay.
Ben daha çok şu tarz oyunları oynarım. Bana amacımı verirsiniz. Ben de gider yaparım. Ben o tarz oyunları oynamayı severim. Evet. Buradan bunu ışık etrafında fark eden ve karanlıkta yolunu bulabilen üzerine doğar. Ha. Bir dakika arkadaşlar, yanlış şekilde okudum. Işık etrafını fark eden ve karanlıkta yolunu bulabilenin üzerinde doğar. Yanlış okuyarak size yanlış bilgi verebilirim. O yüzden şimdi direkt geri. Arkadaşlar gemiyle daha hızlı seyahat edersiniz. O yüzden gemiye biniyorum ben.
Evet arkadaşlar, şu an karadayız. Ve
Evet, geldik. Nerede parkur? Ha, bu daha kolaya benziyor ya.
evet.
Nedense bana öyle bir daha kolay gibi geldi.
Videoyu kapattın mı sen?
Hayır.
Yanlışlıkla kapatmadın ya. İşte o zaman ben ona bir şey demiştim.
Tamam. Buradan şimdi karşıya nasıl? Aa. Bakın arkadaşlar, bir de böyle karanlık uyanın. Allah, hayır. Çok yanlış bir şekilde düş. Ana bu ne ya? Burada bir yer var ama neyse.
Oh, oraya atladım.
Aa, kuru kafa var burada. Hayır. Bakın arkadaşlar, burada daha kısa yol var. O yüzden ben burayı tercih ettim şimdi.
Şimdi nereden gidiyoruz? Üste doğru. Hop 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 hop. Altın. Kaçırmışım altını. Şuradan. Şöyle. Buradan buraya, buradan buraya. Hop buradan böyle. Hop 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 hop. Hayır ya, yine mi? Aa, şansa bak.
Evet arkadaşlar, yine bir sorun yaşadık.
Hop. Arkadaşlar, Akın'ı videolarda istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer isterseniz kardeşimi her videoda dahil edebilirim. Ama sizin istemeniz lazım. Evet, ne diyor? Işık hayallerini gerçekleştiren ve bilinmeze dalacak kadar cesaret sahibi olanın üzerinde doğar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bunları aydınlatmak önemli. Evet, bunları aydınlatmadan kendi yolunuzu bulabilirsiniz. Ama arkadaşlar, çok önemli bir şey var. Onu sonda göstereceğim.
Evet, sonda göstereceğiz.
Yani zaten buranın sonunda söyleyeceğim. Evet, şimdi nerede o yer?
Zaten oranın sonunda.
Nerede? Ha, şurada. İlerleyelim. Şu an yelken arkadaşlar, şimdi orada diyeceksiniz bir şey yok.
Evet.
Oraya şimdi gidince söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar gemiyle gidiyorum yakın olmasına rağmen. Çünkü arkadaşlar burada bir dağcık var. Ve ben buna böyle çıktım. Şimdi buna başka bir şekilde çıkmanın yolu var mı bilmiyorum. Ama bakın böyle yaparsanız en kısa yolla çıkarsınız. Işık yıldızlara tırmanırken sadece elindekilerle yetinen ve büyük başarılar elde edenlerin üzerine doğar. Diyor. Şimdi arkadaşlar hızlıca git. Aa dur, bize gemi lazım. Gemi lazım. Bize gemi lazım arkadaşlar.
Evet. Yoksa çok uzun sürer.
Yok Akın. Yok yok. Onunla alakası yok. Şunun bir üstünde gizli bir yer var. Yani yine o şey, o ışık taşlarından var arkadaşlar. Onu da aydınlatmak için bu gemi lazım. Oraya çıkmak için. Bu yüzden gemiyi de aldım.
Evet.
Arkadaşlar çıkarmak biraz zor. Uğraştırıyor. Ama çıkartırsanız kazanan yine siz olacaksınız.
Evet.
Yani bunu yani arkadaşlar gemiyi çıkarmak şöyle önemli.
Evet.
Eğer çıkarabilirsek bir tane kıyafet alacağız.
Eğer kaplumbağa köyüne tekrardan dönersek oyunu kapatacağız.
Şöyle.
Ama şu an kaplumbağa köyünde değiliz.
Şuraya acaba şu an arkadaşlar oraya şöyle.
Çok uğraştıracak.
Evet. Şimdi aha. Çok güzel.
Ateşler.
Arkadaşlar görüyorsunuz üstte bir şey var. Gördüğünüz gibi. Bunu da yakıyorum. Işık ileriyi görmek için zaman ayıran ve saatin ilerlediğini unuttukları anların kıymetini bilenin üzerine doğar. Arkadaşlar bakın şimdi gösteriyorum. Şunu ilk sembolde gördük arkadaşlar.
Evet.
Bunu yakarsak bu sandığı alıyorsunuz ve şu üzerimdeki ya pelerini ya başlığı ya da küpeyi verir. Aynı şekilde bundan da bunlar üçünün birini alıyorsunuz. Eğer kalpliği yakarsanız da üçünden birini alıyorsunuz. Ve eğer dediğim üsttekini yakarsanız da bunu alıyorsunuz. Panço. Şimdi nasıl geri döneceğiz diyenler olur büyük ihtimalle. Hemen şuradaki kapıyı açıyorum. Gidiyorum. O. Ya tersine mi atladık ya?
Ya.
Of.
Uf, yine olur.
Hop hop. Ve eğer dediklerimi yaparsanız kapı gördüğünüz gibi burada giriş yerinin aynısı var. Buradan atladık. Astral Tapınak meydan okumasını geçtin. İyi iş. Ve geldik. Burası çıkışı piramidin. Gördüğünüz gibi piramitten dik bu kumun altından buraya geldik. Şimdi buraya geri atlayabiliyor muyum? Bir merak ettim. Köstebek milyon deneyimli oyuncular için zor.
Ha, buradan da işte öyle şimdi aldıklarımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an buradayız. Şimdi siliyorum. Normal ayıdayız. İlk aldığımız küpe. Sonra birleştirerek gösteriyorum. Böyle kum fırtınası maskesi alıyoruz. Başka bir şey alıyor muyuz? Buradan almıyoruz. Gövdeye gidiyoruz. Bakıyorum. Buradan panço alıyoruz. Pelerin alıyoruz. Ve bu kadar. Arkadaşlar, aldıklarımız bu. Bir panço alınıyor. Bir de pelerin. Böyle bitiriyorum. Benim karakterim de bu arkadaşlar.
Panço.
Sonra bir panço ile beraber deneyeceğim bunu. Bakalım panço ile nasıl oluyor diye. Arkadaşlar, pançoyu beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyecektim.
Evet.
Hemen şunu düzeltelim.
Bay bay.